Peki şöyle yapalım isterseniz. Bir de tabii Nisa'nın o arada kaldığı bir durum var. 3 numara. Cemal'in de Ardahan'la olan bir atışması var o sırada. Sanki Murat abicim burada şimdi bazı şeyleri keşfetmemiz lazım. Bir şeyleri sözleşmişler mi? Elif sana, Nisa bana mı denmiş? Bir pazarlıklar dönmüş orada. 1,5 dakika kısaca bir hatırlıyoruz.
Nisa.
Oğlum al. Alacağım yoksa ha.
Barış diyorum.
Cemo alıyorum Nisa'yı.
Ne?
Nisa'yı alacağım.
Hayır, Nisa diyorum.
Çünkü ben de seviyorum.
Ardahan ne yaptın? Karıştırdın her şeyi ya.
Hayır. Oğlum önce böyle mi söylemiştim ben alacağım çok seviyorum hayatım. Hiç konuşmadım.
Kendi fikrini versene orada.
Al al. Tamam al al. Yok yok.
Nisa diyorum.
Şişt, al Barış'ı.
Nisa'sız bir takım düşünemem ve Nisa.
Tamam ya.
Galiba düşünüyorsun yalnız Nisa'sız bir takım.
Tam Barış'ı. Ne bileyim ben.
Ben bir şey anlamadım.
Al Barış'ı.
Ben anlatacağım uzun uzun. Şu an ter bastı beni.
Cemal al.
Ne?
Barış'ı alsana ya. Tam sen bırakırsın Barış'ı almazsın.
Nisa oraya mı gitmek istiyorsun?
Hayır. Yok yok. Sen konuyu anlamadın. Konuyu anlamadın. Al Barış.
E orada ne çeviriyorsun o zaman Ardahan ya?
Çeviriyorsun değil, çeviriyorsun değil. Önce Barış dedin. Al Barış'ı. Sana bir şey dedik mi?
Allah'ım ya Rabbim. İlk defa da böyle bir şey olmuştur takım seçmesi yani.
Bence de öyle oldu. Konuşmadık diye böyle oldu. Hiç konuşmadık diye böyle oldu. İstediğin an gönül rahatlığınla.
Nisa. Nisa istiyorum ben. Başka bir... Nisa'sız bir takım düşünemem. Nisa. Ne yapmaya çalıştıklarını da anlamıyorum.
Evet, hakikaten düşünemediğini görmüş olduk.
<laughs>
Evet, Nisan mı diyorsun?
Nisa.
Kesin sonuç değil mi?
Kesin Nisa.
Evet, Survivor Ekstra izleyenleri, bir takım seçmesi ancak bu kadar entrikalarla dolu olabilir. Ben hayatımda böyle bir takım seçmesi daha önce şahit olmadım. Şimdi Murat abi siz buyurun yorumlayın. Benim çünkü kontra sorularım olabilir her an size.
Burada takım seçmede tam bir çorba oldu. Yani hani zincirleme gelir ya, bir şeyi düzeltmeye çalışırken daha beter yaparsın. Zincirleme zincirleme olay daha kötü, uçuruma doğru gider. Burada bir tuhaflıklar oldu. Ben inan çözemedim yani, ben Einstein değilim abi. Bunların ne yaptığını ben vallahi çözemedim.
O zaman şimdi ben şunu sorayım size.
He.
Şimdi ilk başta Cemalcan neden Nisa'yı seçmiyor da Barış seçiyor?
Şimdi bir tek şöyle bir şey düşündüm ben. Acaba ona mı benzedi hiç? Hani daha önce anlaştılar bunlar.
Şimdi şey de olmuştu ya mesela. Sercan Elif'i almıştı bundan önce.
Hı hı.
Sonra herkes Yunus Emre'yi alacak diye bekliyordu değil mi?
Evet.
Arada kimi aldıydı Sercan? Hani herkes Yunus Emre'yi niye üçüncü madem Berkan aldı değil mi?
Berkan'ı aldı araya. Bir Berkan'ı sıkıştırdı.
He. Şimdi orada aynı burada da şey oldu bence. Bunlar anlaştılar. Cemalcan dedi ki Nisa'yı alacağım dedi ben Ardahan'a ama dedi arada bir Berkan'ı alayım hani dedi kafasında. Yani bir de araya bir kuvvetli sıkıştırayım dedi bir tane daha dedi. Sonra Nisa'yı alayım dedi. Aynı bu Sercan, Elif, Berkan, Yunus Emre olayı.
Ama ondan sonra da Acun abi sorduğunda tamam Berkan'ı halletti.
Evet.
Yine Nisa'yı almıyor abi. İlk önce Barış diyor adam. Barış diyor.
Orada işte ama
Ondan sonra Ardahan
Sonradan tamam da Ardahan'la şöyle anlaşmışlar. Ardahan da Evrim'i alacaktı. Nisa'yı yine Cemal'e kalacaktı. Orada Ardahan ben Nisa'yı seçiyorum falan filan deyince işler karıştı. Sıralama bozuldu.
he, doğru söylüyor. Yani orada hatta Yunus şey diyor ya, Cemalcan diyor Ardahan ne yapıyorsun diyor. İyice karıştırdın işleri falan diyor. Semih'in dediği doğru.
ama Acun abi diyor ki şimdi ben Nisa'sız bir takım düşünemiyorum deyince Acun abi de soruyor, diyor ki hiç de öyle düşünmüyormuş gibi durmuyorsun diyor. Nisa da sanki o tarafla da bir yani bir şeyi var orada, o tarafla da bir alışverişi var gibi geliyor bana. Tamamen mavi takıma kapalı değil yani.
Nisa karıştırdı biraz işleri orada.
Cemalcan dedi ya terledim dedi zaten.
Çünkü Nisa baştan ben gelemem diyor. Sonra Yasin oraya gidince Ardahan'a diyor ki niye almadın diyor. Gelirdim diyor. Nisa da orada yani farklı şeyler söylediği için aslında siz Yasin'in attığı golü atlıyorsunuz. Yasin çok büyük gol atıyor orada.
Onun görüntüsü vardı zaten, kendimi feda ediyorum dedi diyorsun.
Kendini feda etmiyor aslında. Kendini kurtarıyor.
Tabii bence de.
Yasin, Cemalcan, Berkan ve Barış'ın olduğu olası bir durumda SMS potasına mı girmek ister? Yoksa Ardahan, Evrim, Sercan böyle bir takım içerisindeki bir SMS'e mi girmek ister?
Evrim. Kesinlikle hiç konuşmaya gerek yok.
Yasin sizce kendini feda mı etti?
Kesinlikle etmedi. Hatta Ardahan...
Ama duyduğumuza inanmalıyız. Murat abi. <laughs> Yasin dedi ki ben Nisa'cığım senin için feda ediyorum kendimi. Ben senin abinim dedi bir de.
Evet. Tabii yani ben bu konularda Semih kadar böyle stratejik şeyler beceremiyorum. Yani bu tarz şeyleri çok Semih kadar yapamıyorum. Ama benim gördüğüm kadarıyla Yasin fedakarlık yaptı. Yani ben Yasin'in Nisa'ya karşı o senin abinim ben, senin için şöyle yapıyorum böyle yapıyorum demesini ben Yasin'in gerçekten içten gelerek böyle bir şey yaptığını düşünüyorum ama Semih bu konularda benden daha
Fedakarlık yaptı.
Şimdi Yasin'in o görüntüsünü vereceğiz.
bilgili.
Sema'nın da bu konuyla ilgili bir fikrini alayım.
Ya bu kaptanlık seçimi aslında çok şey geçti bugün. Daha böyle hani konsey ciddiyetinden uzak, ciddi bir şey sonuçta bu. Ve bir karar alındıysa hani böyle bir niyetin varsa aslında ciddi ciddi bak kardeşim biz seninle dostuz.
Ben Nisa'yı alırım. Bunun karşılığında kimi istersen de veririm. Ona elimi uzatmam, sen de Nisa'dan uzak dur der. Herkes ilk önce onları alır, sonra kapışırsın. Yani burada oldu olmadı, aldın, yapma etme, kimseye bunu bırakmamak lazım. Bu durumu da aslında böyle göstermemek lazım. Önce alacağını alırsın. Artık kimse senin kıymetlin. Onu bir seçersin, ondan sonra kapışırsın. Bu kapışma da lazım. Bu kadar anlaşma olmaz. Biz bir kapışma da görmek isteriz aslında. Hani Nisa dışında atıyorum. Nisa ile Evrim'i alırlar. Sonra da bir kapışın. Bir görelim yani. O yüzden bu böyle olmamalıydı bence.
Ben şurada şu yorum, şu görüntülerden sonra tabii Yasin'in görüntüsünü de hazırlıyor şimdi. Tek bir şey söyleyeceğim. Bence Cemal Can'la Nisa'nın arasına ufaktan bir kara kedi girdi. Ufak bir kara kedi dolaştı oralarda. Cemal Can çünkü özellikle Evrim'le ilgili bir tavır koydu ya.
Evet.
Nisa bu tavırdan rahatsızdı. Nisa da şunu da göstermiş olabilir. Bak bizim aramıza bir soğukluk girse de beni de yine isteyenler var.
Ha.
Ben öbür takıma da gidebilirim. Yani ben kıymetli bir oyuncuyum. Fener'de de oynarım, Galatasaray'da da oynarım, Beşiktaş'a da giderim.
Evet.